Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü paylaşımlarını takdim ediyorum. İşte arkadaşlar, Hande Erçel arkadaşlarıyla birlikte maç izlemeye gitmiş ve sizler için bu yepyeni kareyi ben de anında yayınlamak istedim. Hande Erçel ile ilgili tüm haber ve bilgileri anında kanalımda bulabilirsiniz. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.